Herkese merhaba. Gözlüğümü takayım. Karizmatik olurum. Şöyle. Eyvah göremiyorum. Heh. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Çok sıcak. Mersin'den sonra Antalya'ya gelmek gerçekten hangi zekanın ürünüyse bu zekayı tebrik etmek isterim. Neredeyim? Olimpos Çıralı'dayım. Osmiş Tatilde serisinin ikinci videosu. Mersin vlogunu Zeynel yaptı. Çok beğendiğini söylüyor. Umarım bu videoda güzel olur. Ve ben eğitimcilikten bloggerlığa evrilmiş olurum ki hiç istemediğim bir şey ama olursa da gezmek parayla çok pahalı bir şey bence. Ama olsun. Şu anda hava çok sıcak. Bakın size göstereyim hemen neredeyiz. Burası Olimpos Antik Kent plajı. Pek de antik değil artık. Bir sürü insan var. Ama yine de ben de bir geleyim dedim. Bakayım göreyim. Dağ taş. Yani ne kadar önemli bir yer olabilir ki? Dağ taş işte. Ama bakacağız. Simitçi geliyor, simit ayran bu sıcakta. Birazdan dönüşte antik kent dönüşü yerim. Gördüğünüz üzere. Deniz güzel mi? Deniz çok güzel. Denizde hava, su güzel. Karetta karettaların yumurtladığı bir yer var şurada az ileride. Şu bir dakika. Sandalye çekeyim. Şurada bir yerde kalıyor. Şu bölge, şu bölgede bir yerde karetta karettaların yumurtladığı bir yer var. Oralara böyle demir koymuşlar. Üçgen. Buraya basmayın diyor. Aslında bir kaplumbağa yumurtası güzel olmaz mı? Bilmiyorum, hiç denemedim. Yenilebilir sanki.
Alayım mı?
Kaplumbağa yumurtası mı?
Hayır, simit ayran.
Şimdi mi?
Buzluğa atarız.
Al hadi. Nakit sendeydi ama.
Tamam. Nasıl sence?
Simitçi. Pardon. Tamamdır. Hocam dedi, öğretmen oldum nereden biliyor acaba?
Herkes sana hocam diyor.
Çok ünlü oldum ya ben son videodan sonra. Ben ondan mı acaba?
Türkiye genelinde birinci.
Ama bu bölgede tanıyorlar beni.
Kim tanıyor seni bu bölgede?
300 bin nüfusu var zaten buranın. Hepsi videoyu izlemiş işte.
Ha, uydur.
Katlanarak artan bir ilgi var bana.
Ha? İnsan seli.
İnsan seli. YouTube'da bir de abone kaybetmemiş olsam çok daha güzel olacak ama olsun. Bir mikrofon daha var. Onu da sana takmamı ister misin?
Antik kent gezerken olabilir.
Olabilir. Söylentilerini kaydederiz. Dağa taşa bayıra geldik.
Söylenti.
Uf, bu sıcakta bizi taş taş yürütüyor. Ne var ki burada işte. Senin yerine ben söylendim.
Ayran da alıyorum.
Ayran da al. Para sende.
Evet.
Kasa sensin. Birer simit yeter mi? İkişer simit mi? Birer.
Yeter bence. 3 tane alalım.
Tamam. 3 tane alalım. 1,5'ar simit.
Kolay gelsin.
3 tane simit alalım. 2 tane de ayran alalım. Tamam.
Az önce fark ettiniz mi ya? 3 simit 2 ayran 250 lira para verdik ya. Bitmiş bu turizm, bitmiş ya. Bu ne kardeşim? Yunan adalarında ne kadar acaba simit? Yunan adalarına gideceğim simit yemeye. Bu ne ya?
Simiti 2.
Simiti 2. Çok kötü espri.
Ayranı 2.
Gerçekten ya. Ne kadar kötü espri. Evet, şu anda gidiyoruz Esra'yla.
Böyle bırakıyoruz o zaman.
Bunlar kalsın, bir şey olmaz ya.
Tamam.
Medeniyet şehrindeyiz. Bir şey olmaz. Olursa da yapacak bir şey yok aslında. Şöyle çekeyim. Şu anda Olimpos Antik Kenti'ne gidiyoruz. Ben Osmiş tatilde. Esra Hanım'la beraberiz.
Merhaba.
Esra Hanım'a da mikrofon taktık ki antik kentte çok söyleniyor. Daha önce de antik kentlere gittiğimizde çok söylenmişti. Buraya nasıl geldik? Buraya araba yolculuğuyla geldik. Tabii ben biliyorsunuz Mersin'deydim. Mersin'den çıktım, Bursa'ya gittim. Sonra arabayı aldım, Esra Hanım'ı aldım, geldim. Kütahya'da durdum. Burdur'da Burdur'a aşık oldum.
<laughs>
Burdur çok güzel bir yer.
Gönül kervanını durdura durdura gidiyoruz yarim seninle Burdur'a.
Bence üniversitesi de güzel yerde bu arada. Tepede.
Yalan söylüyor.
Yani şöyle bir tepede üniversitesi göstereceğim hemen. Mesela şurada Burdur Üniversitesi var. Buradan oraya çıkıyorsunuz. Eğer onu gözünüz kesiyorsa gidin. Olimpos işte böyle gördüğünüz gibi bir yer. Kalabalık. İnsancıklar var. Biz şimdi antik kente gideceğiz. Umarım bir aksilik olmazsa. Müze kartı aldık. Müze kartı her zaman alın siz de. Nereye ne zaman gideceğiniz belli olmaz. Müze kartı lazım olabilir. Instagram'da Mersin Fenerbahçe Meydanı ile alakalı bir paylaşım yaptım. Oo, ne zekama hakaretler kaldı, ne başka bir şey. Bence yani hak etmiyorum ben bunları. Evet, yani ben Mersinlilerin bana düşman olması için atmadım onu. İstedim ki Mersin'deki böyle bir meydan varlığını ortaya çıkarsın. Tabii biz Bursalıyız, Bursa sporluyuz. Bizim şehrimizde mesela öyle bir şey olsa muhtemelen yıkılırdı. Çok medeni insanlarız biz. O yüzden hoşgörü, saygı talep ediyorum Mersinlilerden. Şimdi Olimpos Antik Kenti'ne gireceğiz. Tabii kendimi çekiyorum ki insanlar rahatsız olmasın. Şuradan sanırım girilecek Esra. Evet. Antik kentin girişini açacağım. Sanırım buradan girildi.
Sanırım. Göreceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Şapka çok yakışmış.
Ne keko olacağım diyordun bana.
Keko mu dedim? Nasıl olur ya keko falan ülkenin bir kesimine komple.
Alırken dedin.
Karşıma mı aldım ama istiyorsun?
Ya tabii. Bu mikrofon çalışıyor mu?
Bilmiyorum. Çalışıyor mu bu? Emin miyiz?
Ne?
Mikrofon.
Çalışıyor neden?
Tamam.
Yani belirtileri çalışıyor yönünde. Çalışmıyorsa nasip artık.
Kısmet.
Evet Esra Hanım geldik. Aa serin bura be.
İyi iyi.
Şurada şimdi müze kartımı göstereyim. O yüzden kısa bir... Aa portakal mortakal. Ucuz mu acaba bunlar? Ah, şimdi Olimpos Antik Kenti'ne giriş yapacağız. Bu videoda misafirimiz Esra Hanım. Smoothie varmış, çilekli strawberry. Dondurma varmış. Müze kartımı göstereceğim. Vallahi başladık. Esra ve antik kent sevgisi.
Bayılırım antik kente.
Hill Glamping diye bir yerde kalıyoruz yukarıda. Yani utanmazsam artık utanmamam gerektiğini düşünüyorum ama orayı da çekerim herhalde dönüşte. Esra memnun musun kaldığımız yerden?
Sıkıntı yaşamadım şu an.
Evet. Havuzlu mavuzlu değişik enteresan güzel bir yer. Akşam 3'e kadar partilediler tabi.
Biz uyuduk.
Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Bilmiyorum yani. O partileme işi biraz. Ben düşeceğim ya.
Sakın düşme.
Burada bir şey var. Ben buraya bir bakayım.
3 nolu kiliseymiş. Çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Bu ne şimdi?
Ben gitmeyeceğim o yüzden.
Taş. Toprak. Tarihe farklı bir bakış açısı. Ha. Kilise. Bunun girişi şehirdendir o zaman.
Neyse gideyim, merak ettim.
İnsancıklar var orada. Evet. Olimpos Antik Kenti'ndeyiz. Buradan yarın sabah Kaş'a gideceğiz. Oraya Kaleköy'e gideceğiz. Kekova'da tekne turu yapacağız.
Daha fazla gitmeyeceğim.
Sanat tarihi öğrencisi arkadaşımız, öğrenci arkadaşına buraları anlatıyor.
Neyse gideyim, bir şeyler var.
Biz de kiliseyi çektik. Esra Hanım geldi. Esra Hanım gel. En sevdiğin şey var. Taş.
Kiliseymiş burası.
Evet. Yani gidelim mi diyorsun?
Bitti bu kadar.
Bu kadar değil mi? Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Ama sahilden daha serin ya.
Çok şükür.
O kum neydi ya öyle? Ayağım yandı, basamadım ya. Demek ki bu kaplumbağalar bilerek oraya yumurtluyor. Sıcacık olduğu için. Bak görüyor musun? Herkes işini biliyor, bir ben bilemedim. Evet. Şimdi insanlar alışkınlar burada tabii.
Allah yarabbi.
Düşmezsiniz değil mi? Buyurun bakalım. Koku da ne güzel.
Hoş kokmuyor.
Fıstık gibi kokuyor bence. Mahallem.
Ay. Tezek kokuyor.
Evet, tezek çünkü. Muhtemelen burada sen ben para vererek geziyoruz. İnekler bedava geziyordur burada. Evet.
Su kanalıymış burası.
Sen tanıtın bize.
Burası su kanalıymış.
Evet.
Taş.
Taş diyorsun.
Hı hı.
Tamam. Tarihte yeni bir vizyon.
Tamam. Tamam.
Şurası köprüymüş.
Evet ama yıkılmış.
Kaç bilmem bin yıl önce.
Her yer yıkılmış yerler.
Olimpos Antik Kenti'nde Esra Hanım'la bir gün. Şöyle çekelim de sonra kanala yükleriz. Zeynel beğenir beğenmez, kurgular kurgulamaz. Mersin.
Bence Zeynel ben varım diye beğenir.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü kankam beni sever. Değil mi?
Evet. Bir de benden onay istiyorsun ya.
Enteresan bir yer.
Mersin kadar sıcak. Ama Mersin bir başka sıcak be tabii. Evet.
Merak ediyorum. Ama burada denize giriyorsunuz değil mi? Özellikle ilk defa geliyoruz.
Evet. Hep merak biliyor musun? Bak internetteki merak üzerine insanlar çıkıyorlar, geliyorlar ve hiçbir şey olmadığını görüp geri dönüyorlar.
Gerçekten hiçbir şey.
Yok mu? Yani
Şimdi buradan Kültür ve Turizm Bakanlığı bana bir şey demesin ama.
evet.
Yani taş sevenler de demesin ama ben taş sevmiyorum.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Sizin anladığınız tatil ve doğa kültür etkinliği nedir?
Doğa kültür etkinliği kültürüm yoktur.
Öyle deme canım şimdi.
Yatacağım ben.
Sen.
Piskoposluk Sarayı.
Ne? Neymiş bu? Piskoposluk Sarayı diyor. Episkopayonlar Bizans döneminde Piskoposluk Teşkilatı'nın kentlerdeki temsilcileridir. Piskoposlar öncelikli olarak kendi kiliselerine bağlı Hristiyanların ruhani liderleri ve asli görevleri cemaatin dini ihtiyaçlarını karşılamaktır. Onların takıldığı yer miymiş burası o zaman?
Şimdi arkadaşlar ben bir şey anlatacağım. Burası dini bir merkezmiş.
Evet.
Bildiğim tek şey bu.
Evet.
Sanırım mezarlık falan da var. Ben onları görüp dönmeyi düşünüyorum.
Niye yürümeyeceğiz mi? Çok geniş bir yer. Sadece bir dünya para verdik. Nasıl yani? Gitar mı çalıyor?
Müzeye doğru gidelim.
Evinden geliyormuş.
Ay arkadaş kendisi açmış.
Bomba açmış ya. Bomba açmış ya. Olimpos Antik Kenti. Ama bence buraya kesinlikle deniz için gelip başka bir şey için gelmemek lazım. Böyle yol bura. Bu yol nereye gider? Yol bir yere gitmez. O bir durma biçimidir. Yılmaz Erdoğan.
Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte.
O da modern pop. Benimki Yılmaz Erdoğan'dı.
Kurgucumuz bu şarkıyı buraya eklesin.
Telif mi ödeyeceğiz bir de? İşimiz gücümüz yok.
<laughs>
Zaten paramız yok bizim. Fakiriz biz.
Ay çok hoş değil bu söylemler.
Biz küçük bir YouTube kanalıyız. Kendi çapımızda öğrencilerimiz var. Onlarla şey yapıyoruz. Şimdi
Gezebiliyor muyuz bunun içinde?
istiyorsan gezebiliyorsun. Geç hadi.
Ne yapacağım ya, boşver.
Niye?
Taş taş burası.
Şimdi sen buraya böyle davranıyorsan Efes Antik Kenti'nde muhtemelen gezmek istemezsin.
Çıkışa geldik.
Aa, otopark diyor. Ha, giriş burasıymış bak, diğer taraftan arabayla geldiğinde.
Bu kadarmış.
Evet. O zaman bir de şuradan sola gidelim bakalım. Şehrin girişi burası normalde, öyle mi? Ha. Tamam.
Çalışmalar devam ediyormuş. Bak surat çıkartmışlar.
Tamam.
Suratın çok azını. Göz ve azıcık dudak.
Hani. Nerede be?
Şu büyük taş ortada duran göz.
Surat oldum.
Oradakiler de dudak bence. Tamamlanınca surat olacak.
Dümdüz taş ya.
Bir de ben anlamam şeyden, antik kentten. Sen anlamıyorsun nasıl?
Yenge hanım az daha küfrediyordu.
Ak harita varmış, bakalım mı?
Yenge hanım küfrediyordu. Olimpos Antik Kenti.
Buradayız.
Burada mıyız?
Buradayız.
Zaten şuradan geldik.
Bitti mi yani?
Bitti. Şuraya bir gideyim mi ben?
Bu muydu?
Ne bekliyorsun ki yani? Koca şehir işte. Antik kent. Karşıları da var. İnsanlar yürüyor. Bak orada da tepede yerler var. Belediye işçileri motorla geziyor. Daire.
Oh, çok sıcak.
Of be, ne güzel esti. Olimpos Antik Kenti bu kadar.
Şimdi samimi olalım.
Efendim. Olalım.
Gerçekten bir şey yok.
Evet.
Ona surat dedim, hayır dedin.
Evet.
Bir tek ilgimi o çekmişti, sen de ona hayır dedin.
Tamam.
Yani bitti zaten. Serin ama.
Çok sıcak.
Burası serin.
Ben çok susadım ya.
Evet, gidelim mi?
Gerçekten yemin ediyorum Mersin'den hallice bir havası var. Evet. Burada Esra Hanım var yanımda.
Gidelim mi?
Aramızdaki boy farkından dolayı ben kamerayı aşağıda tuttuğum için gözükemiyorum. Ama şu an mesela ben gözüküyorum, o gözükmüyor. <laughs> Efendim, komik tabii.
Komik. Bayağı komik.
Ben çok güldüm. Kendim çekeyim bari. Yavaşlı mıyım? Testo Taylan. Ya Testo Taylan.
İneceğim, dur. Ay.
Gelebilecek mi?
Çok taş anneciğim.
Heh, aferin.
Bazen kendimi keçi gibi hissediyorum.
Ya Testo Taylan.
Oh.
Gerçekten arkadaşlar gelmek isterseniz gelin görün. Ama daha çok vaktinizi denizde geçirirsiniz tabi. O daha güzel olur bence.
Yani bu sıcakta.
Şimdi biz biraz denize gireriz. Denize girdikten sonra Çıralı merkeze gidersek Çıralı merkezde size gösteririz ki nerede kalabilirsiniz, ne yaparsınız. Aslında dün akşam gezmiştim ama çekmemiştim. Belki bu akşam gezip çekebilirim. Kaldığım yeri de gösteririm isterseniz. Sonrasında bu video burada biter. Yarın da Kaş'a gideceğiz. Kaş'ta güzel bir otelde kalacağız sanırım. Tabii orada biraz erken gidip Kaş'ı gezelim dedim ben.
<coughs>
Bakalım nasıl olur. Çünkü kalacağımız yer Kaş merkeze azıcık uzak. Biraz erken gidip Kaş'ı gezmek isteyebilirim. Sonrasında tekrardan Datça'ya doğru yola çıkacağız. O arada belki Patara'yı gezerim. Patara'yı merak ediyorum. Orada dondurmalı gözleme yapıyorlar. Ondan güzel ama.
Taktın bu dondurmalı gözlemeye.
Sonra aşkım bebeğim, tatlım göceğim, göceğim. Göceğe gideriz. Kahve içeriz ya Göcek'te. Olmaz mı?
Seviyoruz kazıklanmayı.
Hayır, Cafe Nero'da içeceğiz. Bedava orada. 100 lira değil miydi?
Bedava mı?
Ya tamam da yan tarafta 400 lira, orada 100 lira. Cafe Nero'da içeceğiz. Su da ucuzdur orada.
Doğru. Doğru.
O yüzden Göcek'e gidelim ya. Hazır arabada varken Göcek'e gitmek faydalı. İyi, güzel olur. Göcek. O zaman bu video birazdan deniz kenarında başka bir denizi gösterdikten sonra biter. Esra Hanım'la, pardon Esra Hanım, sizi bulamadım. Esra Hanım'la neden öyle bakıyorsun? Çünkü çok yukarıdayım değil mi?
Kafam bu böyle yani.
Tamam da kardeşim aramızda boy farkı var. Biz ne yapalım? Bak o zaman da ben gözüküyorum.
Bana ne? <laughs>
Evet. Son olarak Esra Hanım'la şimdi antik kentten yürüyoruz. Biraz deniz keyfi yaparız. Burada hava kapandı.
Evet, niye?
Bulut geldi herhalde güneşin önüne. Antik kentin arka manzarasında çok güzel gözüküyorsunuz Esra Hanım.
Hayat şaşırtır hep zaten.
O zaman kapatıyorum. Denizin orada görüşürüz. Hoşça kalın. Evet. İşte burası da Olimpos Antik Kenti'nin plajı. Şöyle pardon. Şöyle. Burası antik kent. Efendim görün. Burası da antik kentin, kamera ayarlarsak antik kentin plajı olacak. Deniz böyle. Bugün hava biraz kapandı. Burası da Olimpos Antik Kenti'nin plaj tarafı. Kent orası. Burası da plaj tarafı. Deniz güzel mi? Deniz çok güzel. Su güzel mi? Su çok güzel. Bugün hava biraz kapalı şansınıza. Ama plaj tarafı da bu şekilde.
Çıralı merkeze gittiğim zaman Çıralı merkezden de video atmaya çalışacağım. Olimpos tarafı bu şekilde. Görüşürüz.
Ki olmaması.
Merhaba herkese. Şu anda Çıralı merkezdeyiz. İşte az önce size videoda, daha doğrusu bir ön sahildeyken söz vermiştim. Çıralı merkezdeyiz şu anda. Buyurun burayı da göstereyim. Bisiklete binenler, Ukraynalılar, Türkler. Ceylan'a gidelim mi bugün o zaman?
İşte
Olur mu? Ne oldu?
şurada hemen.
Evet, mantı yiyeceğiz.
<gasps> Gerçekten mi?
Sen mantı yiyeceksin işte. Ben de başka bir şey yiyeceğim. Burası gördüğünüz üzere Çıralı'da eğlenmeye, vakit geçirmeye, yemek yemeye epey yer var. Yani aslında göründüğü kadar tenha, uzak, belki de hani insanların gelip tatil yapamayacağı bir yer gibi bir yer değil. Sadece arabanız olması işi kolaylaştırır. Bu da aklınızda bulunsun. Çünkü her yer yürüme mesafesi olarak birbirine biraz uzak. Ama onun dışında her yer bir o kadar da yaşamaya müsait, eğlenmeye müsait gibi duruyor. Döner diyor.
Döner. Bursa'dan geliyoruz. Döner mi yiyeceğiz?
Tamam. Çupra ya da levrek. Salata. Gel buraya girelim. Evet, biz biraz yemek yiyelim. Menü fiyatları da bu şekilde.
Çekimi buradan başlayacağız efendim.
Öyle alalım.
Çekim halinde.
Teşekkür ederim. Ne tarafı? Yukarı mı çıkalım? Tamam, teşekkür ederim. Evet, senin güzelliğini çekmemi istedi herhalde. <laughs>
Mantıda emin değilim. Aklım çok karıştı menüde.
Öyle mi? Ne yemek istersin?
Bakacağız.
Tamam, hadi gel bakalım. Merhaba. Esra gerçekten çok güzelsin. Nasıl yapacağız bunu?
Mahmut.
Ha? Sana nazar değmesinden korkuyorum.
Nazar boncukları.
Hadi bakalım. Şu elindekini de bir çöpe atamadık ama. Muz kedi lan. Nasıl istersen öyle geç. Geç şuraya işte şu dörtlüye. Rezerve mi orası? Bu.
Boş değil mi?
Tamam, geç öyle işte. Hop.
Yani.
Allah'ım çok güzelsin ya. Tamam hadi kapadım. Merhaba. Şu anda Ceylan diye bir yerdeyiz. Az önce girişini gördünüz, menüsünü gördünüz. Manzarasını göstermek istiyorum. Şu şekilde bir manzarası var. Oh pardon. Şöyle. Şu şekilde bir manzarası var. Şimdi şöyle bir manzarası var. Şöyle. Şöyle bir manzarası var. Merhaba.
Manzarasını az önce gördünüz zaten. Buradan çıkınca Çıralı'da gerçekten hoşuma giden bir kafe var. Akşam dondurma yiyecektik, yiyemedik. Oraya gideriz diye düşünüyorum. Ama biraz sahili ya da işte diğer mekanları gösterdikten sonra size oraya geçeriz herhalde. Güzel bir yer, iyi bir yer, hoş bir yer. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan ben yemek yiyorum. Hoşça kalın. Evet, merhaba. Çıralı'da akşam oldu. Tabii ben yemeği biraz uzun yiyince hava karardı. Şu anda Çıralı'yı akşam göstereyim size bari. Görüyorsunuz her yer canlı. Her yer hareketli. Esra Hanım'ı bekliyoruz şu anda. Esra Hanım içeride. Onun dışında Çıralı'yı ben size akşam göstereyim. Görüyorsunuz hareketli ve canlı bir yer. Burada uzun tatiller yapabilirsiniz. Yaşayabilirsiniz. Kamp alanları var. Sahile çok yakın. Çadırınızla gelebilirsiniz. Onun dışında konaklamaya zaten yeterli bungalov, otel odası ve benzeri şeyler var. Onlara gelip konaklayabilirsiniz. Her şey var. Karavana bak. Ben var ya
Tuğçe dikkat et.
10 saat araba zor kullandım. Karavanla hayatta kullanamazmışım.
Google'dan
Yorumlayacağım birazdan.
evet, benden de istedi.
Söz verdim. Evet, söz verdim. Yorumlayacağım birazdan. Bugün başıma gelen talihsiz olay hakkında çok üzgünüm. Mikrofonlarımızdan bir tanesi gitti. Çalışmıyor. Şöyle göstereyim.
Ne olduğunu da söyle.
Cebimde unuttum, denize girdik. Şimdi burada dondurma yiyeceğiz. Çok güzel, nezih ve niş bir yer. Çıralı akşamları böyle. Biz şimdi içeriye geçiyoruz. Evet, Çınaraltı videosu bu kadar. Başka video çekmeyi düşünmüyorum şu anda. Asma altından size Çınaraltı ne ya? Çınarlı videosu.
Çıralı.
Çınarlı mı?
Sen nerede olduğunu
Benim uykum gelmiş. Çıralı videosu. Olimpos Çıralı videosu. Bu kadar olacak. Gece hayatını da gösterdim. Deniz kenarını da gösterdim. Kamp alanlarını falan öyle bilerek uzaktan çekmeye çalıştım ama çok yakından göstermedim. Çünkü ben vlogger değilim biliyorsunuz. Bizim işimiz başka. Sadece tatildeyken böyle bir şey deneyeyim diyorum. Bununla beraber buradan sabah Kaş'a geçeceğiz. Kaş videosu olur. Sonra Datça'ya gideceğiz. Datça videosu olur. Oradan da eve gideceğiz. Ev videosu olmaz.
Yani evimde çekmem herhalde. Zaten videoların tamamını da odada çektiğim için. Bir şey sorarsanız, aklınıza bir şey takılırsa yorumlara yazın. Sınavla alakalı da bir şeyler takılırsa aklınıza yorumlara yazın. Çekinmeden. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Buraya gelen toplu taşımalar var, taksiler var ama arabasız burası biraz zor. Söyleyeyim. Çok konaklamaya yer var. Uzun soluklu tatil planlayabilirsiniz ama arabasız biraz zor. Suyu ve denizi çok güzel bu arada. Berrak bir suyu ve denizi var. Biz dedikodu yapacağız. Kendinize iyi bakın. Kaş videosunda inşallah görüşürüz bir aksilik olmazsa. Hoşçakalın.